Herkese merhaba. Bugün ilk videomuzla karşınızdayım. Bugün Polatlı'da, Ankara Polatlı'daki sınav güzergahımızı dolaşacağız. Sadece güzergahımızı gezeceğiz ve sınavda yapmanız gereken genel hatlarıyla yapmanız gerekenleri anlatmaya çalışacağım. Güzergah başlangıç yerimiz Polatlı Kaymakamlığı'nın hemen altında bir okul var, Kız Meslek Lisesi. Onun hemen önündeyiz şu anda. Buradan başlayacağız ve güzergahımızı tamamlayacağız. Hemen başlayalım. Buradan başlıyoruz. Baştan sona kadar güzergahımızı dolaşacağız şimdi. Bu videoyu izleyerek güzergahı ben unutuyorum, unuttum diyenler oluyor. Polatlılı olmayanlar olabiliyor. Onlar izlediğinde güzergahı en azından yolu ezberlemiş olursunuz. Çünkü sınavda size komisyon hocaları yolu tarif etmiyorlar. Sadece durmanız gereken yerleri söylerler size. Yolu tarif etmezler. Atatürk Caddesi'nden başladık bu arada. Endüstri Meslek Lisesi'nin yanındaki ışıklardan geçtik. Buradan da Eskişehir yoluna çıkacağız. Yeni Sanayi Kavşağı burası da. Buradan sağa döneceğiz.
Tabii kurallara uymayı da unutmuyoruz bu arada. Her dönüşte sinyal vermemiz gerekiyor. Biliyorsunuzdur, sinyal kırmızı hata. Sinyal vermediği zaman bırakabiliyorlar sınavdan.
Ankara ne taraf?
Ankara mı? Sol.
Sağ ol.
Rica ederim. Asli görevimizi tamamladık. Adres soranlara. Yine her zamanki gibi sarı yanar yanmaz kornaya bastılar. Size sesi geldi mi bilmiyorum ama. Sınavda süreniz otuz dakika bu arada. otuz dakika fazlasıyla yetiyor. Çok acele etmenize gerek yok. Şu an Eskişehir yolundayız. Üçpınar Köprüsü'ne kadar geldik. Buradan sağa dönüyoruz köprüye doğru. Bu rampayı çıktıktan sonra tekrar sağa döneceğiz.
Hemzeminden de geçtik. Köyün içine girdikten sonra ileride bir yol ayrımı var. Genelde burayı unutuyor adaylarımız. Bazen düz gidebiliyorlar. Buradan sağa bir yol ayrılıyor. Bakın buradan sağa döneceğiz. Duatepe tabelasını gördüğümüz yerden diye aklınızda da kalabilir. Bu yol zaten Polatlı'ya geri dönüyor. <coughs> İlerleyen videolarda daha detaylı ne yapmanız gerektiğini anlatacağım zaten. Bugün sadece güzergahı geziyoruz. Güzergah, yani yolu öğrenmeniz için. Burada park yapıyoruz. Hadi bir de park yapalım. Kabataslak. Daha detaylı dediğim gibi göstereceğim size ama şuraya bir de park yapalım. Burası paralel park. Parkta yapmanız gerekenleri, parkın kurallarını hepsini daha sonra sonraki videolarda sizlere anlatacağım zaten. Sınavda buraya park yapmanız gerekiyor. Aşağı yukarı şu şekilde parkımızı yapıyoruz. Parkımızı yaptıktan sonra sinyal vererek çıkıyoruz. Devam edelim. Parklara özel videolar çekeceğim zaten. Parkı nasıl yapacağız? Tüyoları nedir? Kuralları nelerdir? Onların hepsini tek tek ilerleyen videolarda çekeceğiz.
Burası da ani fren ve yirmi beş metre geri gitme alanı. Onu şimdi yapmıyorum. O zaten basit. Binaların arasına girdikten sonra, yani aklınızda böyle kalabilir. İlk soldan dönmemiz gerekiyor. Yani buradan sola döneceğiz. Karşıdaki Tarhan Özel Eğitim tabelasını gördüğünüz zaman da dönebilirsiniz. Burası da bizim L park alanımız. Hadi bir park da burada yapalım. Genel hatlarıyla sadece göstereceğim parkı. Sonra detaylı videosunu çekeceğiz zaten. Evet, parkımız da bu şekilde. Bu daha basit bir park. Parkımız bitti. Sonra parktan çıkıyoruz. Burası da diğer park alanı ama dubaları koymamışlar.
Bir de burada yokuş kalkış yapmamız gerekiyor. Eğimli yolda kalkış alanı burası da. Sınavda yapacaklarınızdan birisi de bu. Durduk. Sinyalimizi verip yokuşta arabamızı kaldırıyoruz. Sonra hemen sağa döneceğiz. Bakın burada da Köroğlu Market var. Köroğlu Market'in olduğu yerden on üç Eylül Caddesi'ne doğru sağa doğru dönüyoruz. Önümüze önce ışıklar çıkacak. Bu ışıkları da geçiyoruz. Düz gidiyoruz. İkinci ışıklara kadar gidip oradan da sağa döneceğiz. Evet, ikinci ışıklarımızla geldik. Buradan da sağa döneceğiz. Halk ekmeğin yanındaki ışıklar diye de aklınızda tutabilirsiniz. Yollarımız malum. Burada biz ana yoldayız. Buradan aşağı ineceğiz. Kaymakamlığın olduğu köşeye gidiyor bu yol. Biz ana yoldayız ama ne olur ne olmaz. Biraz yavaşlıyoruz. Çünkü bazen hızlı gelebiliyorlar buradan da.
Alt geçitten de geçtikten sonra sağa döneceğiz. Bu ışıklar bizim değil, bizi ilgilendirmiyor. Çünkü biz sağa döneceğiz. Sağdaki ışık yanıp sönüyorsa eğer, yolu kontrol edip gelen yoksa eğer çıkabiliriz. O ışık bazen düz yanar. Düz yandığı zaman yola bakmadan durmamız gerekiyor. Yanıp sönüyorsa da yolu kontrol edip eğer müsaitse çıkabiliriz. Müsait değilse, yani gelen varsa da onlara yol vermemiz gerekiyor. Yani kontrollü geçiş. En son yine aynı okulun önüne geldiğimiz zaman bakın tabelamız da var zaten. Buradan sağ sinyalimizi verdik. Başladığımız noktaya tekrar geri geldik. <coughs> Evet, bugün sadece güzergahımızı tanıdık. Güzergahı öğrenmek için bu videoyu izleyebilirsiniz. Genel hatlarıyla e, tarif etmeye çalıştım. Daha detaylı videolarda gelecek. Bu arada e, ekipmanımız, yani araç kameramız çok profesyonel bir kamera değil. E, kendi mikrofonu var üzerinde ve mikrofon girişi yok. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Ona bakacağız. E, genel hatlarıyla buydu. Daha detaylı videoları dediğim gibi ileride çekeceğiz ve e, onlardan da öğrenebilirsiniz. Haydi bakalım gidelim.